Erkekler neden romantizmden uzaklaşır? Bunda kadının rolü nedir?
Evet. Şimdi romantizmi, şehveti öldüren şey şefkattir. Şefkatin olduğu yerde şehvet olmaz. İnsan beyni bu şekilde tasarlanmıştır. Özellikle de erkeğin beyninde bu ayrım çok belirgindir. Hani bu söylediklerim güzel. Şimdi sakın ola ki bunu duyup o işte falan demeyin. Adama bir dokunayım, adama bir şey yapayım. Şimdi erkek başlatacak. Yani romantizm dediğimiz zaman orada ilk adımı erkek başlatacak. Evet, erkek kadının dokunuşuna muhtaç dedik, değil mi? <clears throat> Ama kadının o dokunuşu gerçekten isteyerek, içten gelen bir arzuyla, bir tutkuyla yapması gerekiyor. O tutkuyu, o arzuyu harekete geçirecek olan erkek. Kadın erkeğin gözünde o arzuyu, tutkuyu gördüğü zaman erkeğe karşı bir yükselme durumu söz konusu oluyor. Bir heyecan dalgası söz konusu oluyor ve buna bağlı olarak kadın işte o erkeği normale döndürecek, rahatlatacak dokunuşu ne yapmış oluyor? Gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi dolayısıyla iş yine erkekte. O çikolata gelecek arkadaş. O çiçek gelecek. Ya da çikolata çiçek olmasa bile kadın kapıyı açtığında senin gözünde ne kadar yorulmuş olursan ol, o gözünde eşine duyduğun o özlemi, o arzuyu görecek. Yani anahtar bu. Hani marşa basıyorsun değil mi arabayı çalıştırırken? O marş, o ateşleme mekanizmasıdır. O benzin, o yakıt ateşlenmez ise motor çalışmıyor. Dolayısıyla marşa basacak, o anahtarı çevirecek kim? Erkektir. Ama hocam biz de çok yoruluyoruz gün işte falan filan. Arkadaş sen zaten beyaz atlı prenssin ya. Hikayelerdeki o kahramansın sen. Elbette ki prensesini kurtarmaya giderken yedi başlı ejderhayla savaşacaksın. Tek gözlü devi öldüreceksin. Kaf Dağı'nın ardındaki Zümrüdü Anka'nın tüyünü alacaksın. Bunlar kolay işler değil. Erkeklik zor iş. Erkeklik zor zanaat. Ve bir de bunları yaptıktan sonra gidip o prensese tutkuyla bakmayı başaracaksın. Yorgunsun, argınsın, yara bere içindesin. O tutkuyu, o arzuyu gözünde görecek prenses ki sana yükselsin, seni benimsesin, sana seni kurbağadan yakışıklı bir prense dönüştürecek o sihirli, büyülü öpücüğü verebilsin. İşte romantizm dediğimiz şey bu.